Reklamcılığın A'sından Z'sine her şeyi konuşacağız Alper'le bugün. O yüzden de çekim
Evet ama lazımdı gerçekten artık gerçek tam zamanı. Geç kalınmadı ama şimdiden sonrası geç olacaktı.
diyorum.
Belki kalmış da olabilir ama.
Diyor. Ben semtin kızı insanıyım. Sen seversin sevmezsin.
Aynen öyle. Ben konuşurken peki ya programı kapatırsalar?
Bak reklamcılık konusu. Hadi kapasınlar. Hadi kapasınlar, ben de bir göreyim. <laughs>
Tamam.
Haydi bakalım. Bugün yepyeni program Semtin Kızı dermişim. Açılışı ben yapmayacağım bugün. Haydi bakalım. <laughs> Dış ses de yok. Onda mikrofon da yok.
Bugün ben yapacağım. Merhabalar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Semtin Kızı'yla Çevrim İşi programını başlatıyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne kadar zamandır bu programı çekmek için istesem de istekte bulunsam da bir türlü <laughs> şehirler aramıza girdiği için <laughs> gelememiştik. O yüzden de çekimi.
Ama lazımdı gerçekten artık gerçek tam zamanı.
Zamanı.
Tam zamanı.
Kesinlikle katılıyorum.
Geç kalınmadı ama şimdi de şimdiden sonrası geç olacaktı.
Yani geç kalınamak üzereydi de kalmadan programı çektik diyor.
Belki kalmış da olabilir ama artık.
<laughs> Şimdi sevgili dostlar, bugünkü konumuz bildiğiniz gibi Alper'i az çok beni tanıyanlar tanırlar. Reklam müdürümüz, medar iftarımız, sağ kolumuz, sol kolumuz, dalağımız, böbreğimiz. Reklamcılığın A'sından Z'sine her şeyi konuşacağız Alper'le bugün.
Evet, evet.
Biliyorsun küçük girişimciler var karşımızda. Gerçi ben küçük, orta, büyük ölçekli bütün girişimcilerin artık ablası, kardeşi, işte efendim girişimci dostu bilmem nesi her şey olduk burada.
Psikoloğu.
Çok şükür, evet, elhamdülillah. Bundan da mutluyum.
Kesinlikle.
Ama bu işe çok yeni başlamış insanların çok fazla sorusu var. İki şey çok kıymetli. Bugünkü ilk soruyu ve bugünün aslında konusunu şunu yapmak istiyorum. Sen de izin verirsen. Ben susacağım ha, merak etmeyin, o konuşacak. Bu çok nadir olur ama <laughs> Alper ancak susturabilir beni.
Ben konuşurken peki ya programı kapatırsalar? Sana alışkınlar.
Kim kapatacak ya?
<laughs>
Bak reklamcılık konusu. Hadi kapasınlar. Hadi kapasınlar, ben de bir göreyim.
Tamam.
<laughs> Para sende akıyor kardeşim.
<laughs>
Ben neticesinde bir şey anlatıyorum ama hani sen de bu insanlara satış yaptıracak kısmındasın.
O zaman beni bugün gerçekten iyi dinlesinler. Çünkü gerçekten parayla satın alabilecek bilgileri bedavaya vereceğiz bugün.
Evet, ilk sorumuz. Bir girişimci, bir kadın girişimci, bir erkek girişimci gitti. 3-4 seri mal aldı. Şimdi ne yapacak?
Şimdi daha önce hiçbir online faaliyeti yoksa tabii ki de artık başlama noktasında öncelikle sosyal medya sayfasını oluşturacak ama oluştururken burada alacağı kullanıcı adını bile çok iyi düşünecek. Yani burada gerçekten aklına ilk gelen de olabilir tabii çok hayal gücü yüksek birisi ise. Ama gerçekten uyumlu, ahenk içinde diyebilirim veya işte
Hemen bir soru ekleyeyim. Mesela bana en çok gelen soru, semtin kızı sosyal medya danışmanı ne alaka? Böyle bir ayrım bile olabilir mi?
kesinlikle olabilir. Ya şöyle bir şey var. Bunu hani seversin sevmezsin.
<laughs> Ben semtin kızı insanıyım.
<laughs>
Sen seversin sevmezsin.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle bir şey var. İsim gerçekten biz Türkiye'de yaşıyoruz ve Türk insanı biliyoruz duygusal ve bu zamana kadar gerçekten hatıralarında birçok özel kelime var, birçok özel renk var, birçok özel kare var. Bunlar çok önemli. Yani bir şey hayal kurdurtabilmeli. Ben senin reelslerini takip ediyorum. Sen zaten bununla alakalı çok güzel içerikler yapıyorsun. Aynı cümleyi sen de kurdun. Gerçekten bu isimden tut, bu işin çekimine kadar eğer ki bir satıcı varsa ve karşısındaki hedef kitleye ulaşmak istiyorsa mutlaka hedef kitlesine hayal kurdurtması gerekiyor. Şimdi 3-4 seri mal alan bir işletme sahibinden başlıyoruz. Şimdi bu kişilerin zaten öncelikle bir stok fotoğrafı elde etmesi gerekiyor. Senin her zaman söylediğin gibi Reels içeriklerine çok ağırlıklı olarak önem göstermesi gerekiyor. Bunu zaten şöyle açıklayabiliriz. Yani bir mağaza düşün. Dışarıdan sen çok beğendin. Sen moru seversin. Böyle güzel mor bir tabela yapmışlar.
Severiz.
İşte böyle içinde tam sana göre ürünler var ama 2-3 tane ürün var. Sen böyle çok beğendin ama içeride bir kaos var. Yani tadilattalar mı değiller mi belli değil. Sen şimdi girip onu hani almak istesen bile dersin ki bu senin zaten her gün geçtiğin bir yol yani. Orada karşılaştığın bir an diye düşünelim. Dersin ki bir açılsın mağaza, ondan sonra gideyim ve diğer ürünleriyle birlikte hepsine bakayım. Belki eğer bu ürünü getirdiyseler bu ürün gamında bir sürü şey getirebilirler deyip o an için, çünkü elektronik postları bile online olmayabilir o an, anladın mı? Belki satın bile alamayabilirsin o anda.
Aynen öyle.
O yüzden onu bir süre erteleyebilirsin. Bu çok sağlıklı bir düşünce olur aynı zamanda.
İşte en çok sorulan soru. Ben dükkanımı açtım. Kaç posttan sonra o dediğin yere ulaşıyorum ben?
Evet. Ya şöyle söyleyeyim, sektörler arasında tabii ki de fark eder ama hani minimum 50 post atılması gerekiyor. Yani minimum.
Buyurun.
Bunun için bir ön hazırlık yapılması gerekiyor. Bu içerik yapısı oluşturulması gerekiyor ve hani püf noktalarıyla birlikte tabii ki yeni çekim teknikleri, yeni trendler, yeni akım müzikler kullanılarak veya insanların gerçekten bildiği, gözünün aşina olduğu yerlerde veya ortamda styling olarak kullanılacak malzemelerin gerçekten hani insanların işte hayal kurabileceği ürünlerden, ürünlerin içerik yapısının olması gerekiyor vesaire. Bu yapı oluşturduktan sonra ancak başlayabilirler.
Şimdi burada en önemli konulardan biri, bir diğer soru, Reels mi fotoğraf mı? <laughs>
Kesinlikle Reels. Çünkü şöyle bir şey var. Zaten burada Meta'nın da birlikte rekabet içinde olduğu diğer mecralar var. TikTok bunlardan bir tanesi, YouTube bunlardan bir tanesi. Yanına bir sürü yayın kanalları açılmaya çalışıyor.
Kesinlikle.
Bir sürü yeni mecralar açılmaya çalışıyor. Şimdi bu rakipleri sonuçta bu Reels videoları veya videolar sayesinde kullanıcıların ekran sürelerini çalıyor birbirlerinden. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman Instagram da Meta da aynı şekilde en çok ekran süresini kendi uygulaması üzerinde geçirilmesini istediği için insanların, o yüzden Reels alanını zaten kendi algoritmasında da öne çıkarıyor.
Şimdi en yeni algoritmada ne diyordu efendim güzel Mosser'imiz sağ olsun. Diyor ki insanlar vakitlerinin %70'ini, yani bir günde geçirdiği vaktin %70'ini Reels'lerde geçiriyor.
Evet.
Bu bir.
Evet.
İkincisi, yeni bir algoritma geliyor.
Evet.
Şak şok algoritması. Ben ona biliyorsun şak şok diyorum.
<laughs>
Şak şok algoritması geliyor Instagram'a.
<laughs> Bu algoritma da efendim daha çok keşfete düşürmek üzerine oluşan bir algoritma.
Evet.
Gene söylüyorum, iddia ediyorum, imzamı atarım. Bugün bu videoyu da bir gün izlersiniz. Bu şakşok algoritması Instagram'a yaramayacak. Bu şakşok algoritmasını büyük ihtimalle ilerleyen dönemde kaldırabilirler.
Yani zaten muhtemelen öyle olacak zaten.
Şuraya yazıyorum. Aha, yazdım buraya. Çünkü Instagram'ın kalitesini koruyan, kaliteli reelsini koruyan şey bence bu güzel algoritmaydı.
Kesinlikle.
Ama neyse devam edelim efendim.
Ya zaten onlar da analiz sürecindeler.
Reelsler olmalı dedik.
Onlar da insan sonuçta bu her gün yeni kullanıcılar ekleniyor. Onların davranışlarına göre yeni modeller üretmeye çalışıyorlar. Bu zamana kadar bunlar gibi çokçası geldi, çokçası gitti.
Gitti.
O yüzden ben de ihtimal görüyorum açıkçası git.
Yani Reels'lere acıcık abanmanız lazım <laughs> arkadaşlar. Bu önemli bir kural.
Kesinlikle öyle.
Çünkü her şeyden önce içeride dediği gibi ürün, hizmet bir şey yoksa, bir içerik yoksa o insan neyi görecek, neye bakacak?
Kesinlikle öyle.
Reklam için de bu önemli.
Evet.
Şimdi reklama girişte en önemli sorulardan bir diğeri. Biliyorsun çok yeni girişimciler bütçe konusunda problem yaşayabiliyorlar.
Evet. Çok önemli bir konu.
İlk başlangıçta bir sonraki programda reklamcıyla nasıl çalışacaklar onu konuşacağız ama şu anda kendileri nasıl yapabilirler bunu?
Hı hı.
Yani Facebook reklamcılığı, Instagram reklamcılığı arasındaki farkı bize söylemeni rica ediyorum.
Ya şöyle söyleyeyim, zaten bu panel kullanılsın diye bir sürü arayüz çıkıyor. Biraz önce zaten söylediğimiz gibi. Şimdi hiç bilmeyen birisi bile bir post çıkardığı zaman hemen altına bir buton belirliyor. Ona bastığınız anda, hedef kitleyi seçtiğiniz anda 1 dakika 2 dakika içerisinde reklam göndermiş oluyorsunuz. Değerlendirme süreciyle birlikte 1 saat içerisinde reklamlarınız başlıyor. Ve tabii ki de siz bu işi online yapıyorsanız, sizin mağazanız nasıl bir fiziki mağaza değil ve önünden geçen insanlar yoksa online'da en ufak bir kıpırtı size iyi geliyor zaten. Ama bu nereye kadar devam edecek?
Çok önemli bir özelliğimiz var. Neydi? Facebook önce ağzınıza bir parmak balçalar.
Kesinlikle öyle.
Sonra dersiniz ki ilk reklam çıktığımda her şey çok güzeldi.
Evet.
Ne oldu 3. 4. reklamda dersiniz. <laughs>
Kesinlikle öyle. Yani Facebook sizin Alman usulüyle çalışan bir arkadaşınız. Yani siz koyduğunuz kadar o da koyacak hesaba. Kesinlikle öyle düşünün. Şimdi Meta ile Instagram arasındaki farkları zaten apayrı bir program çekmemiz lazım ama çok kısaca belirteyim. Şimdi normalde nasıl yapılıyor bu? O butona basılıyor ve hemen ardından hedef kitleler belirleniyor. Sadece bir tane hedef kitle belirleniyor ve sadece bir tane posta bu para yatırılıyor. İşte günlük 100 lira olur, 200 lira olur.
Kesinlikle.
O artık işletmenin karar vericisine ait bir durum.
Mesela geldi bizim en önemli reklamda sürekli küçük girişimciler için tartıştığımız bir konu var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi siz Instagram'da şu üründen, yani bardaktan 100 kalem ürününüz var farklı.
Hı hı.
Sen şimdi o 100 kalem ürünü satabilmek için şu ürüne reklam çıkıyorsun Instagram.
Evet, %50 şansın var. Beğendirdin ya da beğendirmedin.
Ha, oradan çektin, burada diğer ürünü tanıttın, oradan onu yaptın. Meta'da böyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
İsterseniz 50 ürünü birden milletin önüne farklı zamanlarda düşürebiliyorsunuz ve aynı fiyata Facebook hangisini optimize ederse, hangisi daha iyi sonuç aldıysa ona doğru gidiyor.
Evet. Kesinlikle öyle. Aynı fiyata. Kesinlikle. Ya sonuçta mesela şu anda bile bu bardaktan iki rengi var önümüzde. Şimdi siz yeşili koyuyorsunuz ama kırmızı seven insanlar var, pembe seven insanlar var.
Bunların aynı fiyata bir belirlediğiniz hedef kitlenin altında Instagram'da sadece yeşil rengini paylaşabiliyorken Meta'da bunun 19 farklı rengini paylaşabilirsiniz yani.
Aynen öyle.
Ki kitleler muhabbetine yeni girişimciler için konuşmuyoruz ama hani orta ölçekli bu işi daha önceden yapan insanların bir de yeniden pazarlama durumları var. Dataları var. Zaten lookalike yani benzer hedef kitle oluşturmayı zaten sen çokça kez bahsettin. Ben de burada bahsetmiş olayım. Yani bu mevcut bizimle daha önceden ticari olarak geçmişi olan insanların benzer insanlarını biz bulabiliyoruz. Yani bugün Meta'da işte sallıyorum aylık 5000 liraya verdiğiniz reklamla Instagram'da verdiğiniz 5000 lira arasında çok büyük fark var. Çünkü siz bir tane hedef kitleye bir ya da birkaç farklı sadece postunuzu tanıtabiliyorsunuz. Diğer tarafta aynı fiyata hem yeni kitleye birden fazla ürününüzü tanıtıyorsunuz, hem yeni gelen ürünlerinizi eski almış müşterilerinize tanıtıyorsunuz. Bir de onlara benzeyen insanlara da tekrardan bu ürünlerinizi tanıtıyorsunuz ve aynı fiyata.
Şimdi burada da en önemli şeylerden biri, en çok sorulan soru. Yeşim Hanım, şimdi biz bu reklamı yöneteceğiz ama nasıl yöneteceğiz? Sevgili dostlar, girişimciler, canım arkadaşlarım. Ben hani diyorum ya, Romalılar. <laughs> Şimdi YouTube'da o kadar çok fazla Facebook reklamcılığı eğitimi var ki.
Çok.
Çok fazla var. 5 kuruş kimseye para vermenize gerek yok bu bağlamda baktığınızda.
Kesinlikle.
Fakat girişimcilere özel eğitimler verenler kolay bulunmuyor.
Tabii ki.
Bu manada eğitim serileri, eğitim sınıfları var. Ve bu eğitimleri almadan da bu YouTube'da, yani size bir ekran göstermeden YouTube'da bir şey anlatmak çok kolay değil. Biz bu işin mantığını bu programda anlattık size.
Kesinlikle.
Ve en önemli kısımlarından biri de biz her ay neredeyse eğitim açıyoruz.
Kesinlikle.
Sınıflarımız var. Alper Bey canlı canlı burada direkt panel eğitimi veriyor.
Evet.
Bu eğitimlere katılabilirsiniz.
Hı hı.
Bunun için Semtin Kızı hesabımdan bana yazabilirsiniz. Zaten Semtin Kızı Instagram profilinde her ayın olan eğitiminin mutlaka tanıtımı vardır ve mutlaka linki vardır.
Evet.
Girip oradan bu eğitime katılabilirsiniz.
Kesinlikle bekleriz. Çünkü şöyle bir şey var. Bir de değinmediğin nokta da dil konusu. Evet, şimdi YouTube'da bunlar gibi çok fazla içerik var. Udemy'de bunlar gibi çok fazla içerik var. Ben reklamcı olarak satın alıyorum. Kendimi yenileyebilmek için farklı bilmediğim bir şey var mı?
Evet.
Bunu sen bile yapıyorsun zaten. Yani hani kendi sektörün olmamasına, vaktin olmamasına rağmen hani arka planda duymak için alıyorsun yani, anladın mı?
Ben de alıyorum. Ne oluyormuş diye alıyorum yani.
Evet, alınabilir ama şimdi konuya çok yabancı olan insanlar için meta panelinden başlayan bir eğitim yine yani çölün ortasında doğmak gibi bir şey oluyor yani. Hani tamam yürüyeceksin zaten bir tarafa ama hani o çok başta karışık geliyor insanlara.
Ya ben mesela şunu da hep iddia ediyorum. Bu arada bu iddiam defalarca kanıtlanmıştır. Artık bu programda bunu söyleyerek bitirelim. Profil ziyareti reklamı verirken bile, vermeden önce bile bir koçluk, bir danışmanlık, bir eğitim almak zorundasınız.
Mutlaka.
Pazarlama olmadan reklam ve içerik olmaz.
Asla ve asla. Asla.
O zaman efendim Semtin Kızı'yla Çevrim İşi programı bitti. Ama ne yapıyoruz? Kanala abone olmayı unutmuyoruz.
Kesinlikle kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Beğen.
Instagram'daki kanala da abone olmayı unutmuyorsunuz.
Beğen.
Beğeni basıyorsunuz. Zaten o yuvarlak kalp gibi olan yorum yapacaksınız.
Yorum, yorum. Yorum yapsın.
Bak yorum yapmazsanız <laughs> yo, tehdit değil.
<laughs> Tehdit etme oğlum. Düzgün söyle.
Yorum bekliyoruz.
<laughs> Allah aşkına hadi.
Lütfen. <laughs>
Yalvarma lan. <laughs>
Nasıl isterseniz öyle.
Hepinizi çok seviyoruz efendim.
<laughs> Aynen öyle.
Nasıl istiyorsanız öyle yapın ama kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.